Hikayem Burada'ya hoş geldiniz. Ben hayalet olarak tanınıyorum. Evet, hayalet. Sokakta gördüğünüz o duvar resimlerini yapan ünlü grafitici. Sokak sanatının en ünlülerinden biriyim. Ama kimse asıl kimliğimi bilmiyor. Bazı geceler sokaklar boşken evden çıkıyorum. Terk edilmiş bir fabrika veya eski bir tren yolunda bir duvar buluyorum. Sonra da grafiti yapıyorum. Resmim bittiğinde hayalet diye imza atıyorum. Ertesi gün herkes resmimi konuşuyor. TikTok'ta, Instagram'da hayalet gene yapmış diyorlar. Ve işte ben, işte gerçek yüzüm. Hayalet benim. Yüzümü, kim olduğumu ilk kez siz görüyorsunuz. Daha doğrusu ikinci. Sizden önce biri yüzümü gördü ve hayatımı alt üst etti. Sabah yatağımda uzanmıştım. Sosyal medyada takılırken bilinmeyen bir numaradan sürpriz bir mesaj geldi. Selam gece. Senin aslında hayalet olduğunu biliyorum. İstediğimi vermezsen bunu herkes öğrenecek. Sonraki mesajımı bekle. Dondum kaldım. Biri kim olduğumu biliyordu ve bana şantaj yapıyordu. Banksy adını kesin duymuşsunuzdur. En meşhur sokak sanatçısı. İnsanlar eserlerine milyonlar veriyor ve yüzünü asla göstermiyor. Ben de tıpkı Banksy gibiyim. Bazı sokak resimlerimi normal tablo şeklinde yapıyorum. İnternetten bulduğum bir sanat galericisi onları satıyor. Onunla hiç buluşmadık. Yüzümü o da hiç görmedi. Bu sayede 1 milyon 200 bin dolar kazandım. Tabii hepsi gizli bir yerde. Üvey annem bulursa hepsini alır. Beni babam da kurtaramaz. Çünkü o da kim olduğumu bilmiyor. Benimki gibi bir üvey anneniz varsa çok dikkatli olmanız gerekir. Eğer öğrenirse sadece paramı almakla kalmaz. Beni kilit altında tutar. Özgürlüğüm kalmaz. Bir daha asla dışarı çıkamam. Hayatım biter. Annemi 4 sene önce kaybettim. Resim yeteneğim olduğunu ilk fark eden kişi oydu. Derken kanser çok hızlı ilerledi. 4 ayın sonunda onu kaybettik. Sonrasında içime kapandım. Sadece çizdim. Her gün, her gece. Annemle öyle bağlantı kurabildim. Hayatım rezalet derken daha kötüsü oldu. Babam yeniden evlendi. Çok acele etmişti. Ona çok kırgınım. Evlendiği kadın mı? Bahar. Tam bir kontrol delisi. Kaba gözlerini üstümden ayırmaz. Kendim olabilmek için evdekiler uyuduktan sonra sokağa çıkmaya başladım. Bir gece bir köprünün altında grafiticilere rastladım. Onları saatlerce seyrettim. Bir hafta sonra ben de denedim. Hayalet işte böyle doğdu. Sırrımı yıllarca sakladım. Ta ki o şantaj mesajı gelene kadar. 5 saniyede bir mesaj geldi mi diye bakıyordum. Telefonum birden titredi. Ama şantajcı değildi. Naber kanka? Okula neden gelmedin? Her şey yolunda mı? En iyi arkadaşım Sıla'ydı. Bir oh çektim. Şu an biriyle konuşmaya çok ihtiyacım vardı ama Sıla da sırrımı bilmiyordu.
Komik olan, Sıla da hayalet hayranıydı. Beni sürekli kendi duvar resimlerime götürürdü. Şuna bak, bu hayalet tam bir dahi. Ama tabii ona asıl gerçeği söyleyemezdim. Sıla'ya cevap yazdım. Biraz öksürüyorum. Ondan gelmedim. Tabii ki bu bir yalandı. Asıl sebep mi? Bekliyordum. O mesajı. Her şeyi alt üst edebilecek o mesajı. Fakat mesaj tüm gün gelmedi. O gece geldi. Şehrin diğer tarafında Yediler Parkı diye bir parkta duvar resmi yapıyordum. Çok ücra bir yerdi. Kimse gelmezdi. Telefonum titredi. Ekrana baktım. Demek bu gece Yediler Parkı'ndasın. Ne? Az kalsın kalbim duracaktı. Nerede olduğumu nasıl biliyordu? Biri beni takip etmiş olmalı. Gözlerimle etrafı taradım. Ağaçlar, yol, boş banklar. Hiçbir şey. Hiç kimse yoktu. Şansımı zorlayamazdım. Resmin yarısı hala bitmemişti. Ama orada daha fazla kalamazdım. Sprey boyalarımı elime aldım ve hızlı bir şekilde yarım resmi boyayarak tamamen kapattım. Ertesi gün okula gittim. Derslerden sonra her zamanki gibi Sıla'yla takıldık. Bana baktı ve kaşını kaldırdı. Sende bir tuhaflık var. Yorgunum sadece, dedim. Emin misin? Başımı salladım. Evet. Beklediğim asıl mesaj sonunda o gece geldi. Son duvar resmini yaptığın yere 5000 dolar nakit getir. 2 saatin var. Parayı resmin önüne bırak. Kalbim hızlandı. Nerede olduğunu elbette biliyordu. Tren raylarının yanındaki resim. Gece orada kimse olmazdı tabii ki. Ama neden sadece 5000 dolar istesin? Bunca şeyden sonra bu işte bir tuhaflık vardı. Sırt çantamı alıp yola koyuldum. Nereye gideceğimi tabii ki biliyordum. Peki paramı nerede saklıyorum biliyor musunuz? Bir mezarlıkta. Daha doğrusu bir evcil hayvan mezarlığında. Parayı sahte bir mezarın altına gömdüm. Mezar taşında bingo 2009'dan 2020'ye yazıyor. Gerçek gibi duruyordu. Kazıp metal kutuyu çıkardım. İçindeki para çantasının fermuarını açtım. Şantajcının istediği 5000 doları çıkardım. Her şey planladığım gibiydi. Tam parayı çantama koyarken bir şey gördüm. Bu da ne? Hayır. Olamaz. Göğsüm sıkıştı. Ellerim buz gibi oldu ve o anda her şey netleşti. Tek kelime etmedim. Sırt çantamın fermuarını kapattım. Paranın geri kalanını yine Bingo'nun mezarına gömdüm. Yaklaşık yarım saat geçti. Sonra birini gördüm. Karanlıkta sessizce Bingo'nun mezarına yaklaşan silüet. Şantajcı. Eğildi, elleriyle toprağın üstünü yokladı. Doğru yer mi? Onu kontrol ediyordu. Sonra kazmaya başladı, ellerini kullanarak. Hiç tereddüt etmeden. O sırada kapüşonu hafifçe geriye düştü ve yüzü ay ışığında aydınlandı. Sıla, en yakın arkadaşım. Size daha önce söylemedim ama parayı çantama yerleştirirken sırt çantamın derinlerine gizlenmiş bir şey fark ettim. Pembe kılıflı bir AirTag.
Kimin olduğunu hemen anladım. Sıla. Belli ki fark ettirmeden çantama yerleştirmiş. Ve hayaletin zengin olduğunu da biliyordu. Çünkü tablolarım, yani benim tablolarım açık artırmalarda satılıyordu. Param olduğunu biliyordu. Hem de fazlasıyla. Ve bankada tutamayacağımı da biliyordu. Çünkü 16 yaşındayım ve gerçek kimliğimi gizli tutmak zorundayım. Sıla bir plan yapmış. Bunun için de beni AirTag'le takip etmiş. Planına göre de ben buradan ayrılınca gelip parayı alacakmış. Benim demiryolunda duvar resmime gittiğimi sanıyordu ama aslında onu burada, mezarlıkta bekledim. Böylece onu suçüstü yapabildim. Sıla Bingo'nun mezarını kazmaya başladığı andan itibaren her şeyi kaydettim. Çantayı açtı. Parayı görünce şok oldu ve adeta şimşek çarpmış gibi gerisin geri düştü. Sonra dans etmeye başladı. Sanki piyango kazanmış gibiydi. "Sıla!" diye bağırdım. Dondu kaldı. "Sen demiryolunun oradaki resme gitmedin mi?" diye kekeledi. Elimde tuttuğum şeyi Sıla'ya doğru fırlattım. Tam önüne düştü. AirTag. Çantamda bulduktan sonra bunu kırdım. Burada olduğumu anlayamadın. Sıla AirTag'e baktı ve güldü. Evet, haritada kaybolduğunu fark ettim. Ama umursamadım. Asıl istediğim gizli yeri, burayı öğrenmiştim. Bir adım attım. "Sen benim olanı alamazsın" diye bağırdım. Başını iki yana sallayarak sırıttı. Bu para artık bana ait. Hatta bundan sonra kazanacaklarını da bana vereceksin. Yoksa... Yoksa ne? Yoksa hayaletin sen olduğunu tüm dünya öğrenir. Üvey annen bir daha sokağa çıkmana izin vermez. Gizem gidince şöhretin de gider. Sıradan bir grafitici olursun. Bu sözler canımı yaktı. Ama sakin kaldım. Hayalet olduğumu nasıl öğrendin diye sordum. Sıla sırıttı. Eskiz defterinden. Belli ki önce duvar resimlerinin eskizini yapıyorsun. Başta hayaletin çizimlerini taklit ediyorsun sandım. Ama defterindeki bir çizimi sonra duvarda görünce her şeyi anladım. Kendinden emin görünüyordu. Sanki birinin hayatını çalacak kadar zekiymiş gibi. Telefonu ona gösterdim. Sana bir sürprizim var. Kamerayı ona çevirdim. Canlı yayındasın. TikTok, Instagram, on binlerce kişi seni izliyor. Merhaba desene. Sıla kıpkırmızı oldu. Ne? Canlı yayın mı? Bir saniye. Hepsini açıklayabilirim. Sandığınız gibi değil. Kamerayı kendime çevirdim. Selam, ben Gece. Beni hayalet olarak tanıyorsunuz. Bu ise kamerayı yine Sıla'ya çevirdim. Bu ise Sıla. En iyi arkadaşım ve bana şantaj yapan kişi. Sıla iyice panik oldu. Ben şantajcı değilim, ben hırsız değilim diye bağırdı. Sonra arkasını dönüp karanlığa doğru koşmaya başladı. Güldüm. Tabii ki canlı yayında değildim ama her şeyi kaydetmiştim. Sıla bu video kaydını görünce anlayacak.
O konuşursa ben de konuşurum. Paramı tekrar geri gömdüm. Hala inanamıyordum. En iyi arkadaşım şantajcımdı. Yeni duvar resmimin konusu bu olacaktı. İhanet.